Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepimizin bildiği gibi bundan 2 hafta önce Elazığ'da 6.8 büyüklüğünde bir deprem oldu. Bunun yanında 2000'den fazla da artçılar oldu ve halen olmaya devam ediyor. Çatı katı olarak depremde vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Yakınlarına da Allah sabırlar versin. Deprem hisseden herkese de geçmiş olsun diyoruz. Bildiğiniz gibi çatı katı Elazığ'da ve bizler de deprem hissettik. Elhamdülillah herhangi bir sıkıntımız yok. Deprem anında buradakiler de hemen dışarı çıktılar tabi. Tedbir amaçlı birkaç gün içeriye girmedik. Binamızda incelemeler yapıldı. Çıkacak sonuca göre burada devam edebiliriz veya yeni bir mekana geçebiliriz. Tam belli değil şu an. Duruma göre sosyal medyadan paylaşımlar yapacağız. En kısa zamanda da sohbetlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Size biraz Harun kardeşimizden bahsedeyim. Televizyonlardan, sosyal medyadan görmüşsündür, yıkılan bir bina var bizim burada. Harun da o evde kalıyordu. Depremde göçük altında kaldı. Hemen hastaneye kaldırılmış. İnstagram sayfamızdan da paylaşım atmıştık. Sizlerden dua istemiştik. Elhamdülillah kendisiyle konuştum. Önceki gün eve geçmiş, kırıkları varmış, hayati bir sıkıntısı yokmuş. Biz de Harun'un yanına gideceğiz. Hem onu ziyaret edelim hem de yaşadıklarını kendisinden dinleyelim istedik. Onun videosunu da en kısa zamanda YouTube kanalımıza yükleyeceğiz. Bir de depremi göçük altında kalan birisinden dinleyelim istedik. Dediğimiz gibi en kısa zamanda da videosu gelecek. Depremden hemen sonra çok fazla mesaj aldık. Nasılsınız, iyi misiniz diye. Hem takipçilerimizden hem de diğer dernekler mesajlar geldi. Elhamdülillah bu bizi gerçekten çok mutlu etti. Zor zamanlarda destek olanlardan, dualarını esirgemeyenlerden, bizi soranlardan, herkesten Allah razı olsun. Böyle güzide bir kitlemizin olması çok güzel bir şey. Allah hepinizden razı olsun. Öncelikle bir soruyu cevaplamak istiyorum. Hani madem video çekeceksiniz, neden bu kadar geç kaldı bu video? Biz hep hakikat içeren videolar yapmaya çalışıyoruz. İnsanların bir anlık hissiyatlarını harekete geçirip onlarca izlenme alma peşinde değiliz. Fark ettiyseniz deprem videolarının birçoğu arkasından hüzünlü bir müzikle yapılıyor. İnsanlar da bunları izliyor ve ister istemez üzüldüğü için diğer insanlarla bunu paylaşıyor. Açıkçası bizler de gayet insanların hissiyatlarını tetikleyecek videolar yapabilirdik. Çünkü depremi en çok bizler hissettik. Çatı katında kalınamadığı için ve her evde de oturulamayacağı için buradakiler ilk gece battaniyelerle dışarıda durdular. Sonraki geceler ise camide kaldılar. Kolay şeyler değil yaşadıklarımız. Ben de evlerin yıkıldığı adını sıkça duyduğunuz bir mahalle var. Mustafa Paşa Mahallesi. Orada kalıyorum. Ve evimin hemen yanında camide 6 tane cenaze birden kalktı. Hemen alt sokamda da yıkımlar devam ediyor. Bu konular üzerinde güzel bir şekilde videolar yapabilirdik ama önemli olan her zaman hakikattir. Biz de her zaman izlenmeyi değil de hakikati ön planda tuttuk. Bir Müslüman bilmelidir ki kainatta olan her olay Allah'ın ilmi dairesinde olmaktadır. Bu yüzden içimizin rahat olması gerekir. Şunun farkında olmalıyız. Ölüm denen hakikat her an ensemizde ve her an insanla özel olarak ilgileniyor. Hiçbir zaman sırası değişmiyor ve atlama da olmuyor. Değişen tek şey son nefes veriş şekilleri. Sebepler dairesinde bizler yapmamız gereken her şeyi yapmalıyız. Bu depremde de gördük ki insanı öldüren dayanıksız binalarmış.
Bu konuda tedbirimizi alalım ama bu tedbirimizi aldıktan sonra da ölmeme gibi bir durumumuz olmayacaktır. Birinden kaçıp diğerine yakalanıyoruz. Hazreti Adem'den bugüne kadar tüm insanların ortak noktası hepsinin ölüyor olması. İstisna yok. Yaratılan her şey ölmeye de mahkum edilmiştir. Size küçük bir olay anlatayım. Şehir dışından üniversite okumaya gelenler depremden sonra tabii hemen memleketine gittiler. Çatıdan bir arkadaşla konuştum memleketinde. Oraya gidince direkt halasının taziyesine katılıyor. Yani sadece ölüm Elazığ'da değildi. Tüm dünyadaydı. Kainatta devam ediyordu. Bizler de bu sıranın içerisindeyiz ve sıramızın gelmesini bekliyoruz. Önemli olan nasıl öleceğimiz değil, öldükten sonra ne ile karşılaşacağımız. Zira bu dünyada yaptıklarımız bizim ebedi hayatımızı şekillendirecek. Madem ölüm celladı her an ensemizde ve kaçış yoktur, o zaman her an ölüme hazırlıklı olmamız gerekir. Şimdi sizinle bir şeyler yapalım. Mesela 10 saniyeliğine gözlerinizi kapatın ve depremden 10 saniye önce ne yaptığınızı hatırlamaya çalışın. Eğer depremde vefat etseydiniz bu sizin final sahneniz olacaktı. Acaba o an günah olduğunu bildiğimiz halde bir kereden bir şey olmaz dediğimiz işler mi yapıyorduk? Allah'ın haram kıldığı aşklarla mı meşguldük? Yoksa Instagram'da hiçbir faydası olmayan gezintiler mi yapıyorduk? Bunu kendimize sormamız gerekiyor. Dediğim gibi vefat edenlerden biri de biz olabilirdik. Olmadık ama ölüm hakikati bizi başka bir yerde karşılayacak ve bizler de bunu bekliyoruz. Her anımız bizim son anımız olabilir. Her anımız hayat filmimizin son sahnesi olabilir. Dünyevi, geçici işlerle gündemimiz meşgulken ölümü çoğu zaman unutuyoruz. Tevehhüm ebediyet, yani sonsuza kadar yaşayacağımızı zannediyoruz. Ama bu bizi yanıltmasın. Depremden birkaç saniye öncesine kadar bilgisayar başındaydım. Ve depremden 2-3 gün sonra tekrardan bilgisayarımı açabildim. Ve o an yaptığım her şey tekrardan bilgisayarımda açıktı. Kapanmamıştı. Eğer depremde ölmüş olsaydım bunlar benim son yaptıklarım olarak geçecekti. Her anım son anım olmaya halen aday. Bu yüzden hayatımıza bu şekilde yön vermeliyiz. Şan, şöhret, para, mal, mülk. Bunların hepsinin depremde elin tersiyle itildiğini gördüm. Bir ev almak için ömrünü harcayanlar arkasına bakmadan evlerinden kaçtılar. O zaman bizler de bu kısa fani hayatımızı daha değerli ve sonsuz bir hayata çevirelim. Üstad Hazretlerinin Mektubat eserinde bizlere formülü veriyor. Beşinci mesele. Madem dünya fanidir, madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat ebediye burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane-i dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ve ne fenalık cezasız kalmayacaktır, hem madem la yükellifullahu nefsen illa vus'aha sırrınca teklifi mala yutak yoktur, hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır, hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır, elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahiretini unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin, hayat ebediyesini hayat-ı dünyevi için bozmasın, malayani şeylerle ömrünü telef etmesin, kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin.
Selametle kabir kapısını açıp saadeti ebediye girsin. Selametle.